Selamlar ve hizmet nezaketiniz sevgili dostlar. Meyve ve sebzelerle hastalıkların tedavisini tartışacağız. Kabızlık. Kabızlık birçok insanın muzdarip olduğu bir hastalıktır. Bu klipte bu hastalığın hakkında konuşuyoruz. Bu hastalığı tedavi etmek için vişne suyuna ve kırılmış buza ve ayrıca doğranmış üzümlere ihtiyacımız var. Doğranmış üzümlerden su elde etmek, onları bir meyve sıkacağı içine dökün. Hepsini bir karıştırıcıya dökün ve iyice karıştırın. Sonra birkaç yudum alın. Kabızlığa ek olarak bu kombinasyon karaciğer için olduğu kadar cilt hastalıkları ve sinir gevşemesi için de çok faydalıdır. Bu klibi sonuna kadar izlemek için zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.